Merhabalar, ben Esen Sayıl, İstanbul'da yaşıyorum. Yıllardır boyun fıtığı, kireçlenme ve düzleşme sıkıntısıyla, ağrılarıyla yaşıyorum. Çok tedaviler gördüm, fizik tedavi oldum, manuel terapiyi denedik. Birçok tedavi süreçlerinden sonra rahatlayamadım, iyi olamadım. Daha sonra Fatih Hocam'la sosyal medyadan aslında takip ediyordum kendisini. Instagram'dan takip ediyordum, doktor takviminden inceliyordum. Kendisine gelmeye karar verdim ve iyi ki de böyle bir şeye karar vermişim. Çünkü bana ameliyat demişlerdi. Fatih Hocam'ın yaptığı tedaviyle ozon terapi, işte radyofrekans. Ben inanamazsınız, buraya geldiğim zaman arabada kolumu dahi kaldıramıyordum, hareket edemiyordum. 20 dakikalık operasyondan sonra benim hayatım değişti. Hadi o ilk gün dedim biraz uyuşturucunun etkisinde miyim değil. Ertesi sabah uyandığımda gerçekten bir mucizeydi. Ben bardağımı elimde tutup çayımı içemezken şimdi istediğim hareketi yapabiliyorum. Hiçbir şekilde ağrı ve uyuşma hissetmiyorum. Kendimi çok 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 rahat ve mutlu hissediyorum. İyi ki Fatih Hocama gelmişim. Çok doğru bir karar vermişim. Bana ameliyat olacaksın demişlerdi ve ben şu an 10. günündeyim. Hiçbir şey hissetmiyorum. Çok çok eski sağlığıma, bundan 10 sene önceki daha genç, hiç hastalığım olmamış gibi hissediyorum. Çok da samimi söylüyorum bunu.